Ben bu çok şeylere, bu tür şeylere giren bir insan değilim açıkçası. Yani böyle çok onun üzerinden böyle o öyle ol. Çünkü herkes kendi açısından bakıyor. Yani kimseye bir şey anlatamıyorsunuz aslında. Yani bunu net bir şekilde görüyorsunuz. Yani bu futbolda bir fanatizm var.
Evet.
Ve o fanatizmden dolayı kimse kimseye bir şey anlatamıyor. Herkes kendi açısından bir şeyi değerlendiriyor. Yani ben kendi açımdan değerlendiriyorum. Diğer başka takımın taraftarı, işte hocası, başkanı kendi açısından değerlendiriyor. O yüzden yani herkes bir yandan kendine yapılan haksızlığı ön plana çıkartıyor. Ama kendisi için yapılan hataları çok fazla kimsenin dile getirmediği bir ülkede yaşıyoruz aslında. Hakem hataları var mı? Var. Yani bu bütün dünyada var. Yani sadece Türkiye'de olan bir şey değil. Biraz daha burada ön plana çıkarılan, buradan tabii ki bunun üzerinden çok fazla konuşulan, bunda da aslında yani kimseyi de suçlayamazsınız yani. Çünkü gerçekten yani her şey yolunda gitse, her şey dört dörtlük gitse, işte merkez hakem kurulları yani bu işi çok her gelen çok iyi yapsa veya hakemler bu performansları sergilese zaten kimse bunu konuşmayacak. Yani VAR hakemleri için de. Ya biz her zaman şunun arkasında durduk. Yani kim olursa olsun, kim gelirse gelsin, hangi hakem yönetirse yönetsin bizim için problem yok. Yani bu yerli de olabilir, yabancı da olabilir.